Arkadaşlar merhabalar. Hazır mıyız?
Bence istediğimiz oyunu ve ilk yarı parselizasyonu yaptık. Golü de bulduk sabırlı ee, oynayarak. Rakibe merkezi tamamen kapattık. Ancak ikinci yarı <clears throat> özellikle Adana'daki ilk maçımızın oluşu, e, oyuncularımızın da uzunca bir aradan sonra ilk defa bu sıcaklıkta ve bu atmosferde bir maça çıkıyor olmaları oyuncularımızı altmışıncı dakika bu noktada e, en büyük handikapımız da şu oldu. Oyuncu değişikliklerimiz bittiği anda yetmiş beşinci dakika kalecimizin üst adalesi yırtıldı ve yanılmıyorsam üç kez sağlık ekibi girdi. Üç kere sıkı bandaj yapıp kalecimizi devam ettirdik ama gerek topa vurma noktasında gerekse de hamle yapma noktasında bacağı ciddi noktada o kalecimizi zorladı. Zaten birinci bölgede de elimden geldiğince takımım disiplinli bir şekilde durmaya çalışırken talihsiz, çok trajik bir gol yedik. İki tarafın da aslında bir puana razı olduğu bir noktada bizim en büyük buradaki handikapımız şu oldu. Rakip sürekli oyuncu sokabildi oyuna. Ee, ciddi opsiyonlarını kullandılar. Biz opsiyon noktasında biraz sıkıntı yaşadık. Bugün de talihsiz bir son dakika golüyle acı bir tecrübe edindik. Tamamen bu maça konsantreydi. Ama tabii ki de biliyorsunuz oyunculukta, futbolculukta e, en değerli şey devamlılık, sürekli maç oynuyor olabilmek. E, bizim için bu handikap e, tam anlamıyla altmışıncı dakikadan sonra boy gösterdi. Hepimiz de bunu gördük. E, elimizden gelen tüm hamleleri yaptık. Oyuncular motivasyon, ruh ve savaşma anlamında kesinlikle bizim yüzümüzü kara çıkarmadı. Ellerinden gelen mücadeleyi yaptı oyuncularımı tebrik ediyorum. Dediğim gibi yani maç artık doksan yedi nokta otuzuncu saniyede bitecekken talihsiz bir korner, kalecimiz de sakatlığından dolayı hamle yapamadı ve e, acı bir golle mağlup olduk. Ama bu handikapı biz e, bir puanla e, avantajı da çevirebilirdik. Belki biraz daha e, gücümüz olsa bir sıfır da bitirebilirdik. E, dediğim gibi bunu bir handikap olarak yaşadık.
Ateşten gömlek giydiğinizi düşünüyor musunuz?
Ben şöyle, hayatımda her zaman e, bir şeylerin ruhu ve mücadelesi olduğuna inanırım. Hiçbir zaman kolaya talip değilim. Buradaki şartları ve mevcut durumu bilerek geldim ki şöyle bir durum var. Elimdeki oyuncu grubu, benim mantalitem şudur arkadaşlar. Kariyer ve tanınmışlık olarak dokuz puanlık bir oyuncuyla çalışmaktansa Kariyer ve tanınmışlık olarak altı puanlık bir oyuncuyu dokuza çekmeyi tercih ederim. Geçmiş dönemde kariyerimizde de Hatayspor, geçmişimizde Bursaspor'da şampiyonluk yaşadığım teknik adamlarla birlikte hep aynı yolu seçtik. Bu çocukların zamana ihtiyacı var. Ben e, onlarla çalışmaktan ve onların level'larını atlatmaktan yana hiçbir endişem ve korkum yok. Çoğu teknik adam bunu tercih etmeyebilir. Ama ben e, bu mücadeleye varım. Oyuncularım da ikna olmuş durumda. E, görüyorsunuz ki beş aydır, altı aydır top oynamayan takım gitti Bolu'yu iki sıfır yendi. Geldi burada bir sıfır öne geçti ve son dakika doksan yedi buçuk e, kronometreyi gösterdiğinde yediği golle yenildi. Bugün ben burada dört sıfır, beş sıfır mağlup olsaydım bu endişem belki olabilirdi. Ama çocuklar var gücüyle potansiyellerini gösterdiler.
Transferler için neler söylersiniz? En son dört yeni oyuncu daha katılacak takıma.
Evet, bu bize güç verecek açıkçası. Çünkü bu maç bizim için e, siz de gördüğünüz gibi rakip sürekli bir hamle yaptı, bir hamle yaptı. E, bu noktada biz biraz sıkıntı yaşadık. E, ama bu transferler özellikle bize adapte olduklarında e, milli takım arası da iki hafta sonra bize çok iyi gelecek, iyice e, takım birbirini tanımış olacak. E, bizim için önemli katkıları olacağına inanıyorum.